Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün örnek kitap isteme, kitap isteme videosuyla beraber birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar e, biz biliyorsunuz biz ben fizik öğretmeniyim, İlknur hocanız matematik öğretmeni. Dolayısıyla branşlarımızda sürekli bir işte yeni soru tipleri, e, yeni şeyler çıkıyor. E, dolayısıyla kendimizi güncellemek durumundayız.
Evet evet.
Sizler de birer öğretmen olarak kendinizi güncelleme hissediyorsunuz, e, isteği hissediyorsunuzdur üzerinizde.
Hı hı.
E, tabii,
Özellikle bu sene dokuzuncu sınıflarda mesela bizde yeni müfredatta gelince bir kafalar karıştı yani.
tabii, tabii. Evet.
Hani tam bir ders kitaplarımız geldi ama hani insan da hani böyle bir bunlarla ilgili örnek kitaplar hani nasıl sorulacak, nasıl olacak diye bir bilmek istiyor yani.
Evet, yani şimdi çocuklar bize getiriyorlar mesela soruları bazen. E, sorulu, şey, çocuğun karşısında şöyle bir şey kalmamak gerekiyor.
Hı hı.
Hani bu ne ne diye. Yani dolayısıyla bu yüzden hani kendimizi geliştirme anlamında farklı yayınların kitaplarını çözüyoruz biz ara ara. Ee, şimdi arkadaşlar, peki hocam bunlar gönderiliyor mu bize, boşa mı uğraşacağız? Arkadaşlar burada gördüğünüz tüm kitaplar, e, daha hani bunları bizim çözüp e, at, hani şey yaptığımız, bir kenara ayırdıklarımız vardır, attıklarımız vardır geri dönüşümü. E, bunlar şu ana kadar e, gelenlerden bir kısmı, bize örnek kitap olarak gelenlerden bir kısmı.
Evet.
Bunların tamamı örnek kitap. Yani hiçbirisini biz kendimiz almadık. Hepsi örnek kitap yayın evlerinden. Ee, bazıları okullara tabii işte hani gönderdikleri oluyor örnek kitap olarak. Bazıları hani evinizin adresine gönderiyorlar. Yani bazılarını kendiniz isteyince gönderiyorlar. Vesaire gibi yolları var. Hepsinden teker teker bahsedeceğim. Şunu söyleyeyim en başta. Ee, arkadaşlar tabii sene boyunca gönderilebiliyor ama senenin başında, yani şu anda e, kitap istemenin en uygun zamanı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hocam biz peki nasıl kitap isteyeceğiz? Yani ne gerekiyor? Ee, şöyle arkadaşlar, kitap isteme için genelde e, bazı yayın evlerinin, yani bir kısmının kendi sitelerinde şeyleri vardır. Kitap talep formları vardır. Bu forma işte isminizi, soy isminizi, e, ondan sonra telefonunuzu, okulunuzun adını, adresini, bazıları kendi ev adresinizi de kabul ediyorlar. Evinizin adresine gönderen de oluyor. E, hangi kitabı istediğinizi soru yazıyorsunuz, işte branşınızı yazıyorsunuz vesaire. Bunları gönderiyorlar. Şey, buna göre gönderiyorlar arkadaşlar. E, kitap evlerinin bir kısmı kargo ücreti de istemiyor. Onu da kendisi karşılıyor.
Hı hı.
Bir kısmı kargo ücretini size bırakıyor. E, bununla karşılıyor. Bir kısmı çok sayıda kitap gönderiyor. Yani on tane kitap gelen de oldu. Yani bir kısmı bir tane kitap gelen de oldu arkadaşlar. Ee, yani dolayısıyla hani farklı farklı şeyler, durumlar söz konusu oluyor. Peki ne gerekiyor hocam? Görev yeri belgesini istiyorlar arkadaşlar genel olarak. Hani çünkü sizin öğretmen olduğunuzu hani ispatlanmasını e, istiyorlar hani bir şekilde. E, peki hocam ben öğrenciysem bana gelmez mi? Öğrencilere göndermiyorlar arkadaşlar.
E, hani görev yapmakta olan öğretmenlere gönderiyorlar. He, özel okul öğretmenlerine de geliyordur muhtemelen. Tabii dershane öğretmenleri zaten kendileri e, bir şeye bağlı oluyorlar. Onlara zaten geliyordur. Yani şunu da söyleyeyim. E, ilinizde bulunan kitap dağıtıcı yayın evinden veya kitap dağıtıcı kırtasiyeden de yine örnek kitap talep edebilirsiniz.
Evet.
Onlar da getiriyorlar. Onlar da veriyorlar arkadaşlar. E, bu şekilde hani kita-, örnek kitap alabiliyorsunuz. E, pek çok yayın evinin dediğim gibi kitap talep formları var. Bazıları e, ek olarak dijital de gönderiyor, P D F'ye de gönderiyor. Bazıları sadece dijital gönderiyor ama hani biz kitabın böyle bir ele <laughs> gelmesini, hani, e, kalemle hani çözülmesini daha çok hoş buluyoruz diye söyleyebilirim.
Evet, evet. Ya bazen dijital gönderiyor yayın evleri. Ben çok açmıyorum bile yani hani e, tıklayıp hani onu indirmiyorum bile.
Evet.
Hem telefonda yer kaplıyor hem de hani o benim hoşuma gitmiyor öyle hani sadece telefonda olması. O yüzden böyle daha güzel.
Hı hı. Buna ben de katılıyorum. Bazı yayın evleri bu sene gönderiyorsa seneye göndermeyebiliyor. Bazıları her sene gönderiyor arkadaşlar. Yani denemeniz lazım. Ee, ben gene hani bu videonun altına linki olarak da bırakırım. Şöyle bir işte bakarsanız gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar bayağı bir kitap var burada. Burada en üstte de benim bardaklarım var. Şunu öğrencilerim yaptırmıştı. Onu da <laughs> söylemek istiyorum. Ee, kendimizi geliştirme açısından dediğim gibi bu iyi oluyor. Peki hocam e, farklı bir dersten isteyebilir miyim? Yani ben fizikçiyim ama kimya dersinden isteyebilir miyim İlknur hocam?
Yok.
Yok arkadaşlar. Farklı bir branştan isteyemiyorsunuz. Göndermiyorlar farklı branştan. Yani bana şu ana kadar hep fizikten geldi. İlknur hocanıza da matematik ve geometriden gönderdiler hep. Her yayın evi yolluyor mu hocam? Yollamak zorundalar mı? Yani yollamak zorunda değiller.
Yok, zorunda değiller.
Ama genel olarak gönderiyorlar.
Genelde yolluyor.
Ee, bir kısmı dediğim gibi işte e, kitap evi aracılığıyla gönderiyor. Bir kısmı okullara gönderiyor. Bir kısmı sizin talebinizle gönderiyor.
Hı hı.
Ee, böyle böyle hani farklı farklı yollardan gönderenler var. Bu aralar bir de e, WhatsApp şey hatları e, var.
Evet evet.
Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür, size dolaşmıştır.
Hı hı.
E, WhatsApp hattından isteyen e, istenebiliyor bazılarına. E, orada da gene görev yeri belgenizi talep ediyorlar sizden. İşte hangi e, sınıf düzeylerine hitap ettiğinizi soruyorlar. Ona göre gönderiyorlar arkadaşlar. E, bazılarına da yani mesela benim öyle deneyip gönderilen de oldu. E, bazılarına da mesela hiç talep formu yok. Yani ben mail adresleri hepsinin kendi e, şeylerinde var arkadaşlar. E, sitelerinde var. Oradan mail adreslerine hani isim soy ismimi, işte okulun adını, e, işte öğretmen görev yeri belgemi göndererek e, geri kitap aldığım yayın evleri de oldu. Hani örnek kitap gönderilenler de oldu. E, hocam Dediğim gibi işte az önce söylemiştim aslında ama eve de gönderirler mi? Eve de gönderenler oluyor arkadaşlar. Sizden adres istiyorlar. Ee, bu şekilde gönderenler de oluyor. Ee, kişisel veya mesleki gelişim olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu biz biliyorsunuz boş zamanlarda da soru çözen branşlarız. Nasıl bulacağız peki hocam bunları? Ya arkadaşlar siz zaten kendi e, alanınızdaki yayın evlerini bilirsiniz. Hani e, süreç içerisinde öğrencilikte çözmüşsünüzdür. Bunları Google'dan aratın, sitelerine girin, sitelerinde oluyor. Veya direkt işte örnek kitap şu yayın evi, örnek kitap bu yayın evi diye yazarsanız o zaman da siteleri gelebiliyor.
Hı hı.
Hiç bulamazsanız da dediğim gibi işte şu yayın evinin mail adresi diye aratabilirsiniz. Yani o şekilde de e, yine ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Öğrencilerden soranlar da oluyor zaten.
Evet.
Yani şu yayın, bu yayın, hocam.
Heh, aynen. Mesela bizim zamanımızda olmayan yayınlar e, şu anda çok revaçta olabiliyor.
Evet, evet.
İlknur Hocamızın dediği gibi.
Hı hı. Ya mesela geliyor öğrenci diyor ki hocam şu yayın hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. İyi düşünüyorum diyor.
Yani biz bilmiyoruz tabii, hani herhangi bir öğrenciye bir şey tavsiye edemeyiz veya hani kötü, iyi veya kötü bir şey söyleyemiyoruz.
<laughs> Hı hı. Evet, evet, iyi düşünüyorum diyorum. <laughs> Evet.
Hani <laughs> biz hani bir şey diyemiyorsun yani bir şey diyemeden geçiyorsun ama çocuklar soru getirebiliyorlar.
Evet, evet.
Hani orada soru getirdikleri zaman hani yamulmamak için e, o bu sefer hani çok sorulan yayın evinin, yani hani çok soru getirilen yayın evinden e, örnek kitap istiyorsun.
Evet, evet.
Sen de onu çözüp ondan sonra çocuklara daha rahat hani çözüm gösterebilme adına e, iyi oluyor arkadaşlar.
Evet, evet.
Bizler <laughs> teneffüslerde, öğle aralarında rahat bırakılmayan branşlar olarak <laughs> durum bu şekilde arkadaşlar.
Nasıl soracağız?
Tabii ilk önce Milli Eğitim'in kitaplarını çözmek lazım. Yani ben Milli Eğitim'in kitaplarından ödev de veriyorum mesela. Yani o örnek sorular var, işte bölüm sonu soruları var vesaire. Ee, O D G M materyal sitesi var biliyorsunuzdur. Ee, bunlardan işte E B A'nın e, sorularından vesaire zaten ödev olarak veriyoruz. Yani ben onların neredeyse hepsini her sınıf düzeyinde çözdürüyorum çocukları. Zaten yayın evleri de hani e, bunları da göz önüne alıyorlar, bunları da baz alıyorlar. Hatta bunlardan üniversite sınavında L G S'de e, şu anki adı ne tam olarak bilmiyorum ama yani ortaokuldan hani liseye geçiş sınavında, liseden üniversiteye geçiş sınavında e, bunlardan da baz alınıyor.
<laughs>
Yani dolayısıyla ilk önce tabii hani E B A'daki soruları, O D G M'deki soruları çözmek lazım. Ondan sonra da kendimizi çeşitlendirmek anlamında örnek kitapların üzerindeki soruları da çözmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Bu da bizim kütüphanemiz. Bir matematikçi ile fizikçi olunca böyle oluyor. Evet İlknur Hocam, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok yani
Yani ben atandığımdan beri hep örnek kitap istiyorum arkadaşlar.
evet.
Gönderiyorlar, istiyorum.
İyi de oluyor ya. Gerçekten iyi oluyor.
Evet yani. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.